Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Fortnite'ın yeni gelen güncellemeyi yapacağız. Bir dakika otuz üç saniye kaldı, hemen geliyorum ben. elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, beş, dört, üç, iki, bir. Aha, giriyor. Bakın güzel mi? <laughs> Giriyor. Aha. Girdi. Girdi. Aha. Evet, event'i gösteriyor. Aha. Oha, şey yerden sıktı. Aa, arkadaşlar bu arada build gitmiş ya oyundan. Build'in gitmesi çok kötü oldu. Evet. Sonsuza kadar kapışabiliriz. Aa, Çetin. Kuruluş alır ki. Lan. Bence kuruluş almalıydı. Ben sonra kadar Fortnite'da kuruluş kadar güçlü birisini görmedim. Galactus hariç. <laughs> Aa, Prowler. Miles Morales'in şeyi. Arkadaşlar bu bölümleri de göreceğiz Miles Morales'i, merak etmeyin. Aa, Doctor Strange Iron Man geldi. Iron Man hala bu dünyadaymış. Doctor Strange de aynı geliyor. Ha, bunlara geçebilirim. dokuz yüz elli bir papel. Niye verdiğini anlamadım. O iş çanta güzel. Karakteri inceleyelim. Böyle bir karakter var. Adı neymiş? Sert Metal. sıfır nokta iki. Bıçak karma var. Çetin. Bekliyordum aslında. Ee, sert metal setini falan işte. Ben Doktor Strange'i merak ediyorum ya, mükemmel.
Evet arkadaşlar. Ha, bir level. Herkes. Ben şöyle arkadaşlarıma istek yollayayım en iyisi. Beraber oynarız. Ben de bir duo girmeyeceğim. Ben duo girme. Tekli gireceğim ben. Ya bu yıl kalktı. Bu arada oyun bayağı değişti ve birazcık şey oldu diyebiliriz. Kötüleşti. Ama yeni oyuncular gelebilir valla. Ben, benim için birazcık iyi oldu. Ben çok build yapamıyorum, yapmıyorum. Bakayım almış mı? Yok, almamış şeyi. Aa, almış. Ya saniyesini de almış, fulllemiş Battle Pass'i. Bekliyor muydum? Bekliyordum ama. İnsan yok, sadece savaş var arkadaşlar. Öyle yazıyor bakın. Yukarıda. Çıkarsın da ya. Biriyle mi konuşuyor sanki? Kulağım acıdı valla. Aa. doksan dokuz. Beklemiyordum. Oy! Nişan alma. Şey, kötü nişanla vurdum. Adam da adam şey sıktı. Noob sıktı. Oha! Oha! Aa, deli bu kız. Ya ne oldu buraya? Aa, hala buradaymış. Oha, çok değişmiş oyun. Evet arkadaşlar, çok güzel olmuş. Kanka videodayım. Selam söyle.
Bir de ortak sorunumuz. Gizemli örgüt inşaat
Aa, deli bu kızı yeni keşfediyorum.
çözeceğiz. O zamana diğer manevralarına alışman
Mükemmel. Bakın şu an insan edilemiyor diyor. İnsan kalkmış. Aha! En sevdiğim silahlardan birisi. Ama silahın ismi değişmiş. Ya çok kötü eğimim. Lan sıkamadım be. Oğlum dibime girdi adam. Gel kazma atak. Yemedi değil mi? Korkak tavuk. Spiderman var mı Allah acaba? Lan! Oo!
Ya başlarım böyleyse bu ne lan? Suya düştüm. Ben en iyisi bir doğru düzgün masa gireyim geleyim. Arkadaşlar haritada kırmızı mavi çizgiler vardı ya. Sanırım onlar şey e, Yedili'nin grubu ve de Sloan'un grubu olarak ikiye ayrılıyor. Oha. Ben size bir şey atlayacağım. Setinin olduğu yere atlayacağım. Bakın orası nasıl. Bakın arkadaşlar yeni tabanca. Eskiden de vardı da o. Yeniden gelmiş. Oha. Kafada acaba kaç vuruyordu bu? Bir kafadan vurabilseydim keşke. Su setinin yerini çok merak ediyorum. Da oyun birazcık sarma sarmış arkadaşlar çok da. Ya birazcık şey olmuş diyelim. Kötüleşmiş diyelim ama bir bakımdan da güzelleşmiş. Oha, adam işaretledim sanırım. Bakın şu kırmızı işaretler sanırım yedi e, şey onun yaşı ki setin e, hatırladığımız gibi e, setinin tarafındaydı. Ay, sonun tarafındaydı setin. O hemen V S'ye basmış bu adamlar. Koruyucusu mu? Keşke şey tarz çıksaydı, o daha güzel. Bundan. Bence size göre şey koruyucu tarz mı yoksa şey mi? Hmm, adı neydi? Adını hatırlamadığım şey mi? Ha. E, seri tarzı mı? Hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Neye bakıyorsun lan? Bir ölmedi ha bu da. Bunu mermisi kas. Mermisi yine aynıymış. Gizemli örgüt kuvvetlerinin hasar ver görevi var. Tabii şey gizemli örgüt tüm rakibiler ya. Yani işte setinler rak, rakipler ya. Bunları kullanabiliyoruz mu? Evet. Güzelmiş. Lan nasıl gördüler beni oradan? Tabii nereden gördüklerini de bilmiyorum da. Artık arkadaşlar bunları kazmanıza gerek yok. Çünkü artık bu yok oyunda. Abo abo abo.
Üf ya. Ya su niye yapıyor? Niye sildiniz Allah aşkına ya? Gıcık oldum. Su ne alacaktım ne güzel. E bu arada arkadaşlar birinci ikinci sezonda silahların gelmesi de çok güzel oldu. Zaten belgeler gelmişti. Daha çok birinci ikinci sezona bağladılar. Ama insan niye yok? dokuz gün. Yani diğer hafta sonu da yok. Gıcık oldum. Salı günü bir de sanırım geri gelecekler ve saysam bildiğim kadarıyla. O kim nasıl sürpriz duy-, durduysa sürpriz duruyor şöyle. Şöyle duruyor. Normalde şöyle durması lazım ama şöyle duruyor. Ben ayarladım da nasıl ayarladım bilmiyorum. İnsan örümcek adam gitmemişti. Sırf bu yüzden deli bıgılıya atlasam. Bıgılı bıgılı. Bıgılı bıgılıya atlasam sırf bu yüzden. Kalkmamıştı düşüncesiyle. Arkadaşlar aşağı inene kadar zaten kalkanınız doluyor. Aa suda böyle bir yer mi vardı? Dur vardı değil mi lan? Ben de iyice parlayarak e, lastım ya Fortnite gibi. Varsa suda falan vardır. Aha. Şunu arkadaşlar ben bunu zamanında oynayamamışım bu e, bombayla. Zıplatan bombayla. İyi oldu. Kalkanım yüzlenecek arkadaşlar şimdi. Ben kalkanım yüz. <laughs> Bir tane de elliden fazla kalkan ver, verdi ya oyun. Veriyor ya artık. Ay iki yüz elli olacak şimdi. Canım. Kalkan yüz elli, canım yüz, toplam iki yüz elli işte. Şunu alayım. Olmaz. Ha bakın en sevdiğim silah benim bu. Bu arada Spiderman gitmiş arkadaşlar sanırım. Spiderman gitmiş arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Bu ne?
Bu videoları yapıp sonra kısaltman lazım çok. Yapıyorum bunları saçma şeyler nasıl yapıyorlar?
Bilmiyorum ki o kadar
Var kullanırlar.
Sigorta ya, korkak tavuk.
Çakmağı yok.
Ya çok zormuş arkadaşlar oyun ya. Ben en iyisi sessiz bir yere atlayayım. Evet arkadaşlar, oyunun ortalarına bir yere atlayacağım. Daha sakin bir yere. Loot'u güzel, sakin bir yer yok aslında. Neredeyse. Keşke sizi santral veya şey bereket işte kalkan veren yer var, e, bataklık vardı ya, bereketli bataklık mıydı neydi orası, oralar gelse. Ben ek evlerden veya su, e, gizemli örgütten sok onları istiyorum. İstiyorum. Yeni tabancamız aldıklar. Bakayım kafada kaç vuruyormuş. Bunu deneyememiştik. yüz sekiz oha. Bulursam kullanırım arkadaşlar ben bunu. İyi vuruyor. Direkt güzel tutturdum mu? Aim'in güzelse. Ek evler her türlü çok fazla kişi atlar. Müdürlük mağarası mı? Gizemli örgüt değil miydi burası normalde? Bakın burada da yeni bir yer var. Oraya da atlayalım. Bakalım ne. Oha bakın Sloan arkadaşlar. Burada bir tane şey yerden sıkıyordu. Kurbağa vardı hatta. Orası sanırım burası. Burada kapışıyorlardı. Buralarda bir yerde sanırım. Bakın buradan tak falan inmiş sanırım. Şuradan birazcık loot kasıp surunun içine gireceğim. Orada tank var. Tanklar alırım birimi. Tazım alırım sonra bir tane daha bin alırım inşallah. Aa, herkes buraya atlıyor ya. Ya bir tane adam atladı da. Bir tane bir tanedir. Bir tane az değildir yani. İlk gördüğüm adamdan ölmem. Tam böyle pompalı tüfek mi? Güzelmiş bak bu pompa. Güzel bir pompalı tüfek. Şunu alayım. Onların şeyi. Tankı alacağım ya birazdan. Şuradan altınımı da alayım. Orada satışma var sanki. Oraya biraz gizli gizli. Ya bu yıl içine gidelim ya. Kale. Burası kaleymiş. Se e, hemen bir level atlasam ben. Bugün içinde bir level atlarım artık. Aha. Alo? Öldüm ki. Aa! Kaç!
Evet, görev yapıyorum. Le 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 le. <laughs> Yok demeyiz kimse. İşte hemen bir kalkan şey basayım. İyi, ben sudan gideyim sonra. Onlara bulaşmayayım. Yoksa alana giden yol onlara bağlı. Güzel eşya. Termal balık bir tane yiyeyim. Lan o kötüymüş. Ya renkler çok kafamı karıştırıyor. Nadir. Darbeli seri ateş. Seviye atladım. Çok güzel bir atlama şeyi var arkadaşlar. Zaten bunun termal düğümünü vardı ya. Keşke yemeseydim. Hayır, termal oldu şimdi. Zehirlendim, ne oldum ben? Ama adamla daha iyi görebileceğim. Her zaman. O ne? O ne? Ha, bitti etkisi. O ne? Boş ver pompalı tüfeği. Mistik mağarayı bulaşmayacağım. Bir de bunun şeyi varmış. Şarjı. Su yapı yok etme görevini yapıyorum. Hadi. Ya işte yapı yapamadığımız için bunları yok ediyoruz. Termal az. Sanki orada adam gördüm. Evet, iyi bir gelişim. Basiyelli oyuncu kaldı. Hemen dağlara taşlara sıkıyoruz. Da altınlar sıfırlandı değil mi? Canları alacağım da. O kadar altınım olacak da.
Daha demin ters ters gidiyordum. Burası neresi? Ha, keşfettiğim hepsi bir yere doğru gidiyorum arkadaşlar. Keşfetmediğim. Eh. yedi yüz T P. yedi bin T P. Arkadaşlar World of Tank gibi ya. Fortnite'la World of Tank'ın birleşimi ama yapısız. Ya Fortnite'ın bütün amacını ama yok etmişler. Yapı. Aa, adam. Orada adam gördüm ben. İsimli konum keşfet görevi. Aslında ne yaptığında sana veriyor. Görev değil yani. Yapınca veriyor işte. Alayım ki ben bu adamı. Evet. Aldım da. Hayır, yok edemeyeceksin beni bugün. Bugün yok edemeyeceksiniz beni. Bugün ölmeyeceğim. Öldüm ama. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.